Selamlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de cadı parçasını almaya çalışacağım. Clash Royale'de ilk kanalım. Yani büyürsek çok iyi olur. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın yeni video için. Bol şans diyor. Teşekkür teşekkür ederim. Ona da bol şans dileyelim. İlkten golem de biraz saçma bence. Ama kıvılcım ve cehennem ejderhası atarsak onu bence alt edebiliriz. Aynen. Hemen cadı desteği de yapalım. üç silahşörler yani bence o kadar gerekli bir kart değil. Bir destede. Yani bir mini pekka atsam hepsi teker teker ölecek. Aa, şaşırdım. Şimdi balon atalım kenardan. Balon <laughs> atmayalım. Arkadan mega şövalye bırakalım. Mega şövalye için yani bu bu ne diyeceksiniz ama yani bence bir bir ka şeyde çok önemli bir yer taşıyor. Şahsen. Yani bakarsan çok güçlü bir kart. Aa bak bu çok kötü oldu işte. Buna ben kötü derim. Fena kötü oldu. Cehennem ejderhası hadi. Yok tamam, onu vurdurtmaz. Vurdurtmaz. Tamam. Bunu alması biraz zor. Hatta oduncu atalım o yüzden. Bu arada kıvılcımımız vuruyor. İkinciyi de vuracak. Mükemmel o konuda. Ama kulelerimizin canı çok az. Bu bayağı kötü bir durum. Hemen şöyle. Aa, adamla mega şövalye oynuyor. Yani yenilmezsek çok iyi olur. Aa, hayır hayır hayır. Hemen al. Zıpla. Tamam. Mükemmel. Şimdi hemen şöyle. Bir de şunu yetiştirirsek. Tamam. Pekka atalım oraya. Pekka her zaman alır. Pekka çok güçlü. Tamam. üç taç çektik. üç taç çektik. Çektik. İyi oyundu diyelim.
Tebrik ederim ben. Bravo, tamam. Yeni oyunumuza geçelim hemen. Bakalım yeni oyunumuzda inşallah güçlenir. Bol şans diyor. Genellikle böyle şeyler çıkmaz. Bol şans diyelim biz de. Şunu atmam lazım. Buna anca cehennem ejderhası atarım. Başka bir şey atılmıyor. Bu kartlar çok kötü ya. Bak büyücü karşılarım da. Bu her türlü vuracak. Bu zıplaması bayağı iyi oldu ona. Aa, çok kötü oldu. Zıplaması aslında iyi olur diye düşündüm. İksir kaybeder. Ve Valkyrie elinden çıktı. Cadıyı basabiliriz köprüden. Başka challenge'lar falan isterseniz dileklerinizi söylemeyi unutmayın. Yani ben ben yapmaya çalışırım elimden gelene kadar. Yani kötülemezseniz sevinirim. Bravo diyor. Asıl sana bravo. Ee, yani kötü yorumlar yapmazsanız, linçlemezseniz daha iyi olur. Çünkü oğlum avcı ne yaptın ya? Avcı çok fena iksir zararına soktu. Bu yüzden avcıyı bu kadar seviyorum. Avcı bu yüzden. Çünkü yani adam bir sürü şey atıyor. Avcı hemen tak. Oduncu atalım mı? Hayır, mega şövalye atarız. Hem. Şöyle hop. Avcı hemen gel lütfen avcı. Avcı uf avcı. Avcı zarardan kurtarıyorsun ya. Avcı Hızır gibi maşallah. Şöyle hemen şunu atalım. Aa, Valkür'e karşı bu çok kötü ama. Bu Valkür'e karşı baya kötü. Koş. Ya belki vururdu. Avcı hangi birini savunsun avcı? Hayır. Hayır hayır hayır. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu.
Hah. Hayır, baya kötü. Ama bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Çok zorluyorum. Fena zorluyorum. Hadi. Adam üzgün emoji attı. Tamam. Bu maç benim. Yes be, yendim. İyi oyundu diyor. Teşekkür ederim. İyi oyundu diyelim. yedi dakika olmuş. Bu son maç olabilir. Adam çok üzüldü. Çok üzüldü. Bu ne ya? <clears throat> Evet. Bol şans diyor. Arkadaş herkes de bol şans diyor. Teşekkürler. Sana da bol şans diyelim. La bol şans diyemedik ha. Hemen cadı da atalım. Tamam, cadı atması iyi benim için. Çünkü ben Mega Şövalye cadıya bayağı anti. Hem de bayağı fazla anti bence. Adam savunmak için bin bir türlü şey atıyor. Pekka boşta kaldı diyecektim. Pekka'yı adam tuttu. Aslında burada adamlar çok şey. Yani nasıl diyeyim? Yaşlı cadı oynanabilir bir seviyede. Bura. Sadece bunu atabilirim. Yani cadı atacak aynen. Sadece cadı çevirmeye çalışıyor. Hayır. Mega Şövalye bunu alamaz. Cadıyı alması lazımdı ya. Şunu at. Atalım. Şu maç bitsin. Kesin yenileceğiz bu sefer. Mantıken yani kaç kez yendik, bence kesin yenileceğiz. Ya vursana mini Pekka ya. Oraya mı? Oraya niye dönüyorsun? Çok kötü oldu.
Yaramıyor artık. Ne atsam yaramıyor. Şunu at. At şunu. Ya cadı vursana artık şunlara, şükürler olsun. Cadının interneti iki diş çekiyor. Ben yenilgimi kabul etmeyeceğim. Edeceğim. İyi oyundu diyelim. Olmadı ama olsun. Ne kadar kalmış ona bakalım bari. İki maç sayılır, bakalım ne çıkacak. O kadar bir şey çıkmadı. Bunu alırsam çok iyi olur. Alıp hemen kapatacağım. Şuradan da hemen aldım. Cadıyı çok, cadı evrimini çok almak istiyorum. Cadı evrimi bayağı güçlü. Bol şans arkadaş, ne kadar da iyiler ya. Teşekkürler dedim, bol şans. Bak şuraya doğru gelirse şurada karşılaşırlar. Öyle hesaplıyorum ben her zaman. Ve hesabımda bayağı doğru çıkıyor. Hop. Oo tamam, kaleye çok iyi geldi zıplayarak. Zıplayarak hem de bayağı iyi geldi. Şu anda sadece o prensi alması lazım diyecektim ki cehennem ejderhası bayağı güçlü olduğu için. Adam yenilgisini kabul mü ediyor? Yoksa bana mı öyle geliyor? Şuradan bir oduncu salalım. Ama zaten onu her, her türlü alır. Bir dakika. Hadi şunu alalım bari ya. Hayır. Vurur mu? Vurur mu? Vurdu ya. Keşke vurmasaydı. Adam bundan sonra neden bu kadar şey yapıyor diyeceğim de benim de çevirdiğim oldu. Tamam, bitti. Evet.
İyi oyundu diyelim. dokuz falan ver ya. altı mı? Daha on mu var? yirmi mi? on var. Onu da yapalım hemen. Yapamazsam kapatayım. Başka bir gün yaparız. Hemen avcı. Avcı bu konuda bayağı iyi işte. Bak hasar o kadar verdirtmiyor. Ama ne kadar iyi haberlerimiz olsa da. Ah Pekka, ah ya. Pekka onu vursaydı şu anda çok iyi olacaktı da. Aldık zaten, mükemmel. Adamın ne atacağına bakalım. Ona göre hareket ederim. Arkaya mı? Aynen. Hadi bakalım. Üstten cehennem ejderhası salalım. Arkasına hemen cadı atmaya çalışacağım. Ya, cadı bayağı önemli bu konumda. Bayağı iyi. Zıpla. Üf, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bunu yaptığın için çok sağ ol. Cehennem ejderhası. iki üç. Tamam, üç çok iyi. üç vurması bayağı iyi. Oduncu balans alalım. Okula gitti ya. Okula gitti, sıkıntımız. Pekka hala yoluna devam ediyor. Ve ne diyorsun ya? Zıpla. Ah be. Tebrik ederim. Ama o bu maç benim hakkımda sanki. yüzde on kaldı. Ay, aynen yüzde on kaldı.
Bol şans diyor herkes de ya. Teşekkürler. Bol şans. Biz de bol şansımızı iletelim. Gereke- gerekecek bir şey oluyor zamanında. Bol şans. Uf, ah be. Hayır adamım. Abi adam domuz binicisiyle kulemi alıyor. Tomruğunu harcamışken domuz binicisi gelebilir. O yüzden ben atana kadar seneler geçti ya. Oho. Kıvılcımın çalışması çok yavaş ya. Of, çok iyi oldu. Bu bayağı iyi oldu. Maçı çevirebilir miyim? Bayağı zor. Bir ihtimal ama ne demişler? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi? Evet, evet arkadaşlar devam ediyorum. Hayır. Bu çok kötü oldu. Hmm. Süper F B şu anda beni bir bırak. Beni rahat bırak. Tamam. Tamam tamam. Hasar verdirtme. Verdi. Veremedi. Balonla ben bitiriyorum. Ne olur aldım. İyi oyundu. Bravo demelerine çok seviniyorum. Alabildim mi? doksan beş. Ah be. Neyse arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.